Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size iki doğrunun bir kesenle yaptığı dört açıyla ilgili dört tane yeni nesil soru çözeceğim. Bakın sevgili öğrenciler, yeni nesil sorular zor değil. Okuduğunu anlama, yorumlama, sentez. Tabii 5. sınıftan itibaren yeni nesil sorular çözerseniz 8. sınıfta LGS'de sorun yaşamazsınız. Peki 5'ten itibaren çözmediniz. 7. sınıfa geldiniz. Kesinlikle 7. sınıfta çözmeniz lazım. Çünkü seneye çok zorlanırsınız. Peki benim kanalıma abone olursanız ben elimden geldiği kadar yeni nesil sorular 5, 6, 7. sınıfta ve 8. sınıfta çözüyorum. Zaten 8. sınıfta çözüyorsunuz, LGS'ye hazırlanıyorsunuz. Ama ben kanalıma abone olduğunuzda 5. sınıfta, 6. sınıfta ve 7. sınıfta yeni nesil sorular çözüyorum. Peki siz iki doğrunun bir kesenle yaptığı açıları bilmiyorsanız YouTube kanalım olan İsmail Önder'den bu konuyu izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi sorulara başlayalım. 4 tane soru çözeceğiz yeni nesil. Hemen kalemimi seçeyim. Geldik. Bakalım. Şekil verilmiş. Güzel. D1 ile D2 doğrusu paralel demiş. Bak paralellik sembolü neydi? Şuydu. Ahmet D2 doğrusu üzerinde bir nokta işaretliyor. Hemen şurada bir nokta işaretleyelim. Yeşil A noktası olsun. Ayşe D1 doğrusu üzerinde bir nokta işaretliyor. Tamam, şurada bir yerde işaretleyelim. B noktası olsun. Yeşile yaptık. Güzel. Ali ve Ayşe Ahmet'in işaretlediği noktaları birleştirerek iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar oluşturuyor. Yani şöyle birleştirdiğimizi düşün. Doğru çizdiğimizi düşünelim. Tamam, yaptık. Bu da güzel. Diyor ki iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar oluşturuyor. Ali'nin D1 ve D2 doğru arasında çizdiği doğru parçasının uzunluğu en az ise. Bak doğru parçası neresi? BA şurası. Şunun uzunluğu en az olduğunu karar verecekmişiz. Oluşan iç ters açıların ölçülerini bulunuz. Hemen şuraları bir noktalandıralım. İç ters açıların ölçülerini düzgün yazmak için X, şurası Y olsun. Şurası T noktası olsun. Şurası B noktası olsun. B yazmışım. Hemen geri gelelim sizin için. Hemen dikkatimiz dağılmış olabilir. Hemen B ileri gittik. B yazdık. Ne yazalım? K noktası olsun. Şu noktayı hemen işaretleyelim. C noktası olsun. Şu noktaya da gelip hemen işaretleyelim. Ne kaldı? P noktası olsun. Güzel. Burada önemli olan şuna karar vermek. Şu parçanın uzunluğu, yani şu doğru parçanın uzunluğu en az olması için nasıl yapmamız lazım? Biz 5. sınıfta gördük. Bakın bir doğruya dışındaki bir noktadan çizilen doğru parçasının en az olması için, doğrunun en az olması için şu doğruların dik olması gerekiyordu. Aslında soru bunun üzerine sorulmuş. Bak dik olması lazım. Demek ki ne olacakmış? Hemen renkli kalemle gösterelim. Şu açılar dik olacakmış. Yani D2 ve D1 doğrusunun şu D, şu kesenle yaptığı doğruyla yaptığı açılar neymiş? Dik olacakmış. Hemen diki yazdık. Güzel.
Şimdi burada iç ters açıları bulalım. İlk önce bakın ne yapacaktık? Şu D1 ile D2 doğrusunun içinde olacak. Biri bakın biri D1 doğrusunda, biri D2 doğrusunda olacak iç ters olması için. Ve biri şu kesenle yaptığı açının sol tarafında, biri sağ tarafında. O zaman hangi açı olur? Biri bakın şu açıyla şu açı iç ters açılar. Sol tarafında, sağ tarafında. D1 doğrusunda, D2 doğrusunda. Tamam. O zaman bakın şu açıyla Y, B, A açısıyla hemen onu da kalemimizi renklendirelim. Nasıl gözükelim? Şuradan pembeyi açalım. Bakın şu açıyla şu açı yani K, A, B açısı da ne olur? İç ters açılar olur. Bunların ölçülerini soruyor. Zor değil. Ölçülerini buluruz artık. Hemen kalemimizi yine yeşile döndürdüm. Hemen şu açıyı yazalım. İç ters açıların ölçüleri eşitti zaten. Bunu biliyoruz. Bunu bilmeden de şunu yapabilirsiniz. Zaten bakın açılar verilmiş zaten. Biz bunların 90 derece olduğunu bulduk. O özelliği kullanabiliriz. Ama bilmesek de bakın 90 dereceden yazacağız. Sadece neyi bilmemiz lazım? Açının nasıl yazıldığını bilmemiz lazım. O zaman şu açıyı yazalım. M, X, B, A açısının ölçüsü kaç dereceymiş? Bakın X, B, A. Şu açı yani 90 derece. Devam edelim. Bunun ters açısı olan neydi? T, A, B. O zaman bunun ölçüsü de kaç dereceydi? 90 derece. T, A, B açısının ölçüsü de 90 derece. Başka iç ters var mıydı? Bakın şu açıyla K, A, B açısıyla Y, B, A açısı iç ters açılardı. Hemen yazalım. M, K, A, B açısının ölçüsü de bakın söylemiş, vermiş zaten 90 derece. Dik olduğunu gösterdik. Devam edelim. M, Y, B, A açısının ölçüsü de 90 derece. Güzel bir soru mu? Bence gayet güzel bir soru. Önemli olan düşünmeniz gerekiyor. Şurada hiçbir açı verilmiyor. Öğrenci bunu gördüğü zaman, hiçbir açı verilmediğini gördüğü zaman şaşırır. Şaşırmayın. Zaten okuduğun anlama sorusu. Bakın bazı yeni nesil sorularda okuduğun anlama soruları çıkıyor. Bu da okuduğun anlama üzerine yazdığım bir soru. Benim sorum. Tabii bakın böyle sorular çok görürsünüz kanalıma abone olursanız. Devam edelim. İkinci soruya gelelim. Hemen geldi ikinci soru. Bu soru da güzel bir soru. Biraz birim kağıt bilgisi lazım. Şurada C açısının en büyük değerini değil de en küçük değerini olacak. Çünkü orada ufak bir hata olmuş. Ne kadar öğretmen de olsak biz de yazarken, çözerken illa ufak tefek hatalar yapıyoruz. Bu insanlık hali sizde de olabilir. Şimdi bakın. Soruya baktığınız zaman iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılarla ilgili hiçbir alakası yokmuş gibi gözüküyor. Neden? Onun olması için paralellik olması lazımdı. Paralellik şartı. Hemen şuradan bir gösterelim. Bakın iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılarda şunlar olması lazımdı. Şurada kesenle olsa ben çok kötü çizdim. Hemen geri alalım. Keseni çok kötü çizdim. Sanki doğru değilmiş gibi çizdim. Hemen onun için düzeltelim. Keseni şuradan düzgün çizeyim sizin için.
Bakın şunu çizdim. Şimdi bak bunlar D1'di. D2, D3'e de kesen diyelim. Biz iki doğrunun bir kesenle yaptığı açıları bulmak için ne yapmamız lazımdı? D1 ile D2 paralel oluyordu bizde. Burada paralellik diye bir şey yok gibi gözüküyor. Ama var. Her soruda size paralelliği direkt vermek zorunda değiller. Onun için yorumlamanız gerekir. Bak yeni nesil sorularda her şeyi direkt vermeyebilir. Burada var. Nasıl var İsmail Hocam? Bakın şuna birim kare değil mi? Bakın birim kare. O zaman şurası 90 derece. Gördünüz mü? Burası da 90 derece. O zaman bakın şu birim karede şunlar paraleldir. Neden diye sorarsanız dersinizde öğretmenleriniz göstermiştir. Özellikle şu özelliği söylemişlerdir. Hemen yapalım. Üstüne basarak durmuşlardır. Bak şurası dik olursa şu iki açının toplamı 180 derece. Şunlar dik olduğu için şu D1 doğrusuyla hemen D1'i D2 yazayım. D1 ile D2 doğrusu her zaman paraleldir demektir. Bunu söylediklerini düşünüyorum. Çünkü söylemişlerdir. Bunun üzerine sorular geldiği için. O zaman paralellik var. Güzel. Bunlar paralel. Peki biz B, C, D açısını nasıl yorumlayacağız? O da ayrı bir sıkıntı. Bakın hiçbir açı yok. Onu da yorumlayabiliriz. Yani şunu biliyorum ki birim karede, bakın birim karede hemen rengini değiştirelim. Güzel bir renk olsun. Mavi yapayım sizin için. Bakın birim karede şu açı 90 derecedir. Doğru mu? Bak şurada bir diklik. Güzel. Ben şunu da biliyorum. Şunu da biliyorum. Birim karede kareden bakın köşegen şunu çizdiğim zaman şöyle çizdiğim zaman şuradaki açı 45 derecedir. Tamam, bunu da biliyoruz. Güzel. Şöyle de olabilir. Şu diklikti. Bakın birim karede söylemiştik. 5. sınıfta söylenmişti. 5. sınıf bilgilerini kullanıyorum. Birim kare 5. sınıfta dikliklerle bu açılarla ilgili birim karedeki açı çeşitlerini yazma ile ilgili burada bilgiler veriliyor. O bilgilerinizi kullanıyorum şu anlık. Şurası da dikti. Tamam. Güzel. Bunları yorumladık. Şimdi bunun üzerine sorular çözeceğiz. Bakın B açısına bakalım. İlk önce B, C, D açısının neler olabileceği hakkında bir yorumlayalım. Sonra çözeriz. Önemli olan bunları yorumlamak. B açısı bakın. Şurada bir diklik var. Güzel. Tam şu köşeden geçseydi 140, 135 derece derdim. Ama köşeden biraz daha az açıldığı için o zaman B açısı 135 dereceden az. O zaman şunu yazabilirim. MB açısı dik açıdan fazla. O zaman 90 dereceden büyük. MB açısı 90 dereceden büyük. 135 dereceden küçük. Bak bir bilgi elde ettim. Güzel. D'ye bakalım bak. D de şu köşeden geçseydi, tam şu köşeden şu noktadan geçseydi 135 derece olurdu. Ama daha fazla açıldığına göre demek ki MD açısı da nereden büyük? 135 dereceden büyük. O zaman şunu da yazabiliriz. MD açısı büyüktür 135 derece. 90 dereceden zaten büyük olduğunu söyleyebilirsiniz. Gerek yok. Şimdi C'ye geldik. Bakın C buradan köşeden şu köşeden geçmiş. Tam şuradan da köşeden geçseydi 90 derece olurdu. Daha az açıldığı için 90 dereceden küçük. O zaman MC açısı da 90 dereceden küçük. Yanlış yazdım. Şurayı düzeltelim. Hemen şuraya yazalım. MC açısı 90 dereceden küçük. Bunları yorumladık. Bir sayfamız çok karıştı hemen sizin için bir silelim.
Bunları yorumladık. Neydi? B açısı 90 dereceden büyük. Neyden küçüktü? 135 derece. Güzel. Bu aklımızda bulundu. D açısı ne aradaydı? D açısı 135 dereceden büyüktü. C açısı da MC açısı da 90 dereceden küçüktü. Bunun da en küçük değerini sormuştuk. En küçük. Şimdi bunun en küçük değerini sorduğuna göre benim B açısıyla, bakın B açısıyla D açısını en büyük yapmam lazım. D açısını en büyük alırsam bu açı en küçük olur. Ben de şunu biliyorum bakın. Şu özellikler şunlar paralel ise B açısı, C açısı ve D açısının açıların toplamı 360 dereceydi. Bu da bir özellikti. Genelde derslerinizde ezber olarak söylüyorlar. Bunların adları var. Ben o kadar girmiyorum. Bildiğinizi kullanarak çözmeye çalışıyorum. O zaman ben ne yapacağım? B açısını alabileceğim en büyük değer alacağım. Ama burada dikkat et. B ile D açısı doğal sayı denmiş. Doğal sayı demeseydi siz D açısı ile C açısını ondalıklı sayıda alabilirdiniz. İlla açılar doğal sayı olmak zorunda değil. Ondalıklı sayıda olabilir. Bu üzerinizde dursun. Bak B ile D açısı doğal sayıymış. O zaman B'yi en büyük alacağım. Ne alabilirim? 135'ten küçük, 90'dan büyük. En büyük açı kaç? 144, 134. O zaman MB açısı 134 derece. Güzel. D açısı bakın. Bakın şurada doğru açıdan küçük. Şurası doğru açı gibi düşünürsem. Doğru açı gibi şunu da yazalım. Bakın şurada doğru açı. Şunu tam çizersem doğru açı olur. Onu yorumlamayı unutmuştuk. Doğru açıdan küçük olduğuna göre 135'ten büyük, 180'den küçük olacak. Ne alabilirim? En büyük alacağım değer 179. Güzel. Tamam. Bunları toplayacağız. Ne yapacağız? 360'tan çıkaracağız. O zaman C'nin en küçük değerini buluruz. Bak 4. Hemen taraf tarafa toplayalım. 4, 9 daha 13. Elde var 1. 10, 11 elde var 1. 313. O zaman MC açısını bulmak için 360'tan 313'ü çıkardığım zaman bakın ne olur? 47 derece. C açısının en büyük değeri 47 dereceymiş. En küçük değeri 47 dereceymiş sevgili öğrenciler. Güzel bir soru mu? Gayet güzel bir soru. Geldik diğer sorulara. Hemen sizin için biraz soruyu güzel gözükmesi için hemen büyüteyim. Çünkü karşıdan kötüymüş gibi gözüküyor. Hemen şöyle güzel bir soruyu büyütelim. Bu açı kötüymüş gibi gözüktüğü için hemen büyüttüm. Biraz daha büyütürsem oldu. Tamam.
Şimdi bak yeni nesil sorularda ilk önce örnek, tanım, formül, yeni duyduğunuz bir bilgi var mı diye bakın. Varsa zaten soru onlarla çözülüyor. Başka bir şeyle çözülmüyor. Bak hemen örnek gördüm. Örneği anlamaya çalışalım. MB açısı. Bakın şurada bir cebirsel ifade verilmiş. 5 verilmiş. X eşit, yani şu 3x artı 10 cebirsel ifadenin x eşittir 5 için değerini bulmuş 25. B açısı 25 derece demiş. He, tamam. Örneği anladık. Şu B açısının ölçüsü nasıl bulunuyormuş? Şu cebirsel ifadede 3x artı 10'da cebirsel ifadesini x yerine 5 koyduğumuzda bulduğumuz değer B açısının ölçüsüymüş. Örneği anladıysanız gidip örneğin üstündeki bilgiyi okumayın. Gerek yok. Niye yok? Aynı şeyi söylüyordur. Burayı okumanıza gerek yok zaten. Aynı şeyi ifade ediyordur adı üstünde. Onun için zaman kazanmayı öğrenin. Soru neyle çözülecek bunlar? Tamam. Geldik soruya bakalım. D1 ile D2 paralel. A, B, C, D bir rakam. Şurada cebirsel ifadeler rakammış. Şurada cebir 4. Şuranın 4'müş. Şurası 7. Tamam. Güzel güzel gidiyor. L, B, C. L, B, C. Şu açı. Sonra nedir? Şu açı. C, D, E şu açısı. Ve şu açının toplamını soruyor. Ben biliyor muyum? Zikzak kuralı var. Sola eşit olanlarla sağa eşit olanların toplamı eşitti. Ben bunu biliyorum. Güzel. Toplamının en büyük değerini soruyor. Bak sola eşit. Sola. Sola. Sol tarafa bakanlarla sağ tarafa bakanların ölçüleri toplamı eşitti. Hemen rengimizi yeşil yaptığımız zaman sağ tarafa bakan bak sağ tarafa bakıyor. Sağ tarafa bakıyor. Sağ tarafa bakıyor. Güzel. Zaten sağ tarafa bakan AX artı B 4 cebirsel ifadesiyle buluştuğum şu açı. CX artı D 7 cebirsel ifadesiyle x eşittir 7 için buldum bu açı ve 40'ın toplamını bulacağım. Şimdi bunların toplamı sola bakan açıların toplamına eşit. Yani bana sordukları açıların toplamına eşit. Yani şurada açıları da hemen isimlendirirsek biraz ne yapalım? M, N, T diyelim. Yani aslında bize ne soruyor? Açı olarak söyledim. M artı N artı T'nin en büyük değeri. Bunun en büyük değerini bulmam için ben demek ki sağ tarafa bakan, sağ tarafa bakan açıların toplamının en büyük değerini bulmam lazım. Bu bir. Zaten 40'ı verilmiş. Bak şurayı bulmak için hemen şuraya ayrı bir parça olarak çizeyim. Gördünüz mü? Şurası F noktası. Güzel çizelim. Burası E noktası. Şurası C noktası. Şuraya 7 yazmış. Şuraya da ne yazmış? Cx artı D. Bu açının en büyük olması için ben C ile D'yi en büyük seçmek zorundayım. Bakın neden? C ile D'yi en büyük seçersem bu işlemin sonucu en büyük gelir ve bulduğum E açısı en büyük gelir. Amacım zaten en büyük, E açısını büyük getirmekti. C ile D rakam olduğuna göre C'yi 9 seçtim. X artı D'yi de 9 seçebilirim. Niye derseniz bakın birbirinden farklı rakam diye bir şey söylemiş mi? Söylememiş. Hepsi o zaman aynı seçebilirsiniz. O zaman ne yapacağız? X eşittir 7 için yani 9x artı 9 cebirsel ifadesinin x eşittir 7 için değeri bize şu E açısını bulacak. Hemen x gördüğümüz yere 7 yazalım.
6. sınıfta gösterdiğimiz bir bilgi. Bakın 63, 9 daha 72 derece. Ne yaptık? Biz E açısının ölçüsünü bulduk. Şurası 72 derece. Güzel. C açısının ölçüsünü bulmak için hemen size farklı bir kalem göstereyim oradan da. Pembeyi seçelim. Onu da şuraya yapalım. Hemen şöyle bir kısaca şöyle bir çizelim. Ne noktalarımız var? D noktamız var. C açımız zaten burayı söylüyor. Bir de burada ne var? B. Şurası 4, 4. 4 yazdığına göre x eşittir 4 değerini bulacağız. Şurası da AX artı B. Güzel. Peki bakalım. A ile B rakammış. Ben bu açının da C açısının en büyük olmasını istiyordum. Neden? C, D 40'ın toplamının en büyük olması lazım ki diğer taraftaki sol tarafa bakan açıların toplamı en büyük olsun. Zaten 40 belli. O zaman ben E ile C açısının toplamını en büyük yapmam için E ve C açısını en büyük seçmem lazım. Şimdi bak A, B rakammış. A'ya 9 en büyük olması için yine A ile B'yi en büyük seçmem lazım. 9x artı 9 seçebilirim. Dikkat et, A, B, C'de bir rakam diyor. Birbirinden farklı demiyor. O zaman şuraya yazdım AX artı B cebirsel ifadesiyle CX artı D cebirsel ifadesi aynı olabilir. Çünkü rakamları aynı seçebilirim. Bana kimse bir şey dememiş. Farklı deseydi dikkat ederdik. O zaman soru daha bir tık daha güzelleşirdi. O zaman ne yapacağız? X yerine 4 yazdığımızda C açısını bulacağız. Hemen yazalım. 9 çarpı 4 artı 9'dan işlem önceliğine göre ilk önce çarpma yapılır. 36 artı 9'dan 45 derece. Bunu da bulduk. Şurası 45 dereceymiş. Artık sağ tarafa bakan açıları buldum. En büyük değerini dediği için bunların en büyük değeri ne olabilirmiş? Sağ tarafa bakan açılar. Şurası 45 derece. Şurası kaç dereceydi? 72 derece. Şurası 40 derece. Sağ tarafa bakan açıları toplayalım. 45 artı 72 artı 40. Düzenledik, topladık 7, 10, 11, 15, 157. Demek ki sol tarafa bakan bize sorduğu açıların toplamı en büyük, en fazla kaç olabilirmiş? 157 derece. Güzel bir soruydu. Son soruya geldik sevgili öğrenciler. Hemen sizin için son soruyu da bulup açayım. Sanki açmadığım son soru buydu. Bu soru da güzel soru. Kodlama. Bakın yeni nesil. Yeni nesilde kodlama diye bir şey var. Hemen size şu açıyı ilk önce ne yapalım? Şu biraz büyütelim. Daha güzel gözüksün. Sorumuz güzel gözüksün. Yani çözerken, video izlerken zorlanmayın sizin için. Önemli şeyler bunlar. Bazen okumakta zorlanabiliyorsunuz. O da hatalarımız olabiliyor. Hemen geldik. Seçtik kalemizi, geldik. Güzel. Bu özellik de var. Bakın D1 ile D2 paralel ise siz şunu biliyorsunuz. Şu iki açının toplamı, şuradaki iki açının toplamı buna eşit. Zaten soruda bak D1 ile D2 paralel demiş. 18 ile 27'nin toplamı 45 buna eşitmiş. Ama kodlamış. İşte orası sıkıntı. Nasıl kodlamış olabilir? Bak kodlamış. Kodlamış. Kodu bu olan B açısının ölçüsünün alabileceği bir değer yazınız. Yani bize B açısını bulacağız. Kod.
Kodlamak ne demek matematikte? Yani bir soru yazanın kendi düşüncesine göre kodladığı bir şey. Sorularda kodlama güzel sorular oluyor. Bazen kodlamayı göremezseniz zorlanabilirsiniz. Bakın görebiliyor musunuz mu? Bak 3 tane farklı renk kullanmış. O zaman şöyle bakın. 3 tane farklı renk kullandığıma göre demek ki her renk bir açının kodlanışıdır. Bunu yorumlayabilirsiniz. Bak her renk bir açının kodlanışıdır. Tamam. 7'yi nasıl kodlayabiliriz? Bak 8'den 1 çıkardım 7. Güzel mi? Buldum. Aynı mantık burada da geçerli mi? 7'den 2 çıkardım 5. Tamam. Bunu buldurdum. Güzel. 9'u nasıl toplayabilirim? 7 2 daha 9. Bak burada buldum. 9 nereden gelmiş? Şu açının toplamları yani rakamları toplamı. Burada da bak 3, 6 daha 9. Bunu da buldum. Bu da güzel. Geldik diğeri. O zaman 20 de şu 45'ten toplanmıştır. Ne yapmış? 4 ile 5'i çarpmış. Tamam güzel. Bak 6 ile 3'ü çarpmış 18. Buldum. Ne yapacağız? Rakamları farklı 4 olan bir açı yazacağız. Ne yazabiliriz? Hemen aklıma gelen 48 yazayım. Güzel. 8'den 4 çıktı 4. Kodlamada sıkıntı yok. Hemen sizin için şöyle yapalım. Biraz daha soruyu yukarıya kaldıralım ki güzel gözüksün. Hatta şöyle yapalım. İlk önce sayfayı sorumuzda kalemimizi seçip sayfayı temizleyelim. Bir tık daha büyütelim. Bir tık daha büyütelim. Daha güzel gözükecek yere ve sayfayı da kaydıralım. Güzel. Tamam. Rakamları farkı 4 olan bir açı yazacağız. Ne yazabilirim? Aklıma gelen ne yazıyorum? Bak 4 ile 8 48. Rakamları toplamı 12. Buraya da 48 yazabilirim. Hiçbir sakıncası yok. Topladım 96. Oldu mu? Oldu. Bak 96 ama 5 ile 4'ü çarptı. 9 ile 6'yı çarptım 54. Buldum mu? Buldum. Şu 4 neydi? Şuradaki yukarıdaki açının, yukarıdaki bakın paralel doğrunun yaptığı açının rakamları farkıydı. Şu 12 Y açısının yani Y doğrusunun C noktasıyla yaptığı açının rakamları toplamıydı. B açısı da neydi? Bakın şu iki açının topladığımızda oluşan açının rakamları çarpımıydı. Sağladı mı? Sağladı. Güzel bir soru mu? Gayet güzel soru. O zaman B açısını alabileceği değerlerden biri neymiş? 96. Soruda böyle bir soru gelebilir. Şunları nasıl verebilir şıklarda? Şunları verip şunu sorardı, hepsi eşitliği sağlardı. Siz soruyu yanlış diye düşünürdünüz. Bakın olabilir diye sorabilirdi. Yanlış diye düşünebilirdiniz. Gelebilirdi. Güzel bir soru mu? Güzel bir soru. Böyle sorular karşınıza gelebilir. LGS'de de gelebilir. Deneme sınavlarında da gelebilir. Onun için böyle sorular çözmeye çalışınız. Tabii YouTube kanalım olan İsmail Önder'e abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalın.